Çeşitli kültür turlarının rotalarını, tarihini hep beraber konuşacağız. Bugün yanımızda Hüseyin Avni ve Ahmet Faik var. Onlarla beraber Kapalı Çarşı'nın gizemli dünyasına, tarihi dünyasına hep beraber tanıklık edeceğiz. Hoş geldiniz diyorum. Buyurun lütfen.
Ahmetciğim, bugün Kapalı Çarşı'yı konuşuyoruz. Hemen sorayım, Kapalıçarşı hep kapalı mıydı?
Aslında eskiden açıkmış yani Bizans döneminde kapalı değilmiş. Birçok çarşı varmış. Bakırcılar çarşısı, efendim kağıtçılar, gümüşçüler. Fakat Osmanlı ilginç bir şekilde bunu bir araya toparlamayı başarmış. Tabii Fatih zamanında çok çabuk girdik konuya ama 1461 senesinde kurulduğu söylenir Kapalı Çarşı'nın.
Evet.
Ama kurulan Kapalı Çarşı'dan ziyade biliyorsun o bedestenler.
Evet.
Cevahir bedesteni, sandal bedesteni. Bedesten kelimesi de bezistan, bezden, değerli kumaşlardan geliyormuş. Cevahirdeki cevher, mücevher, o da değerli taşlar, yok murassa silahlar falan filan. Yani çok önemli iki odak noktasının etrafında gelişmiş, gelişmiş ve Kanuni Sultan Süleyman döneminde neredeyse son sınırlarına kadar ulaşmış. Ama galiba 1894'teki depremden sonra bazı bölümler çok büyük hasar alınca onları Kapalı Çarşı'dan restore ederken ayırmışlar.
Evet.
Şimdi aslında Kapalı Çarşı'nın şöyle bir şeyini çizelim. Yani etrafını çizelim.
Evet.
İnsanların kafasında daha iyi canlansın.
Evet, şimdi bir ucunda Beyazıt Kapı var. Diğer ucunda Nuruosmaniye Kapı. Altta da ne kapısı var?
Mahmut.
Mahmut Paşa Kapısı. Yani bir huniye benzetebiliriz.
Aynen bir deli gibi Kapalı Çarşı.
Onu deli gibi, evet.
<laughs> Bir delilik, bir çılgınlık yani.
Evet.
Evet, evet.
Ve Kapalıçarşı aslında Osmanlı çarşıları arasında en önemlisi. Hani merkez çarşı diyelim, Bedestenli Çarşı. Ve özellikle Cevahir Bedesteni Osmanlı'nın Merkez Bankası gibi düşünebiliriz.
Hmm.
O zaman çelik kasa yok belki ama demir kasalar var. Demir dolaplar var. İşte ticaret yolculuğuna çıkan, sefere çıkan devlet adamları, zengin kişiler.
Banka yok o zaman.
Evet. O demir kasalara kilitliyorlar tüm servetlerini. Cevahir Bedesteni'nin altındaki. Aynı zamanda Cevahir Bedesteni'nde de en değerli mallar satılıyor. Dört kapısı var ve Osmanlı tarihi boyunca bir kere bile soyulmamış.
Yani neyse kapılardan bir tanesinin üzerinde bir kuş var.
Evet.
Güney kapısı mı? Yok, Mahmut Paşa yönündeki kapı diyelim. Bir Bizans kartalı aslında. Fakat Evliya Çelebi ona kartal demiyor.
Hı hı. Evet, diyor ki bu kapının üzerinde korkunç bir karakuş vardır diyor. Bu aslında diyor bundan maksat diyor. Oraya korkunç bir karakuş koymaktan maksat esnafa bir öğüt.
Kazanç o kuş gibidir diyor. Nezaketle yaklaşırsan gün sonunda bu bezistanda kâr edersin. Ama hoyrat yaklaşırsan kuş uçup gider.
Evet, kuş kaçtı mı da bir daha yakalayamazsın.
Evet.
Şimdi o kapıdan biraz böyle dışarıya doğru çıktığımızda yani Cevahir Bedesteni'nden aslında yavaş yavaş Mahmut Paşa kapısına gidiyor gibiyiz.
Evet. Hı hı.
Orada ayaklı borsa falan var. Biraz çıksak sağ tarafta Çuhacı Han falan var.
Evet.
İşte sol tarafa doğru gitsen Kalcı Han var. Göbüşçülerin falan olduğu.
Evet.
Fakat biz içeride kalırsak ve bulunduğumuz noktadan yani Mahmut Paşa yönünde bakıp solumuza dönersek orada böyle biraz çukurda kalmış böyle sanki dekor gibi duran küçük kulübemsi bir yer var.
Hatta sanki Hindistan'dan havalanmış, gelmiş oraya konmuş gibi değil mi? Sivri soğan başlı kemer.
Aynen öyle.
Bizde olmayan bir şey. Aslında ilginçtir. Muhallebici diye biliniyor orası ama 1880'lerden bir fotoğraf var. Önünde iki kolluk gücü var. İki polis, acaba bir ara polis noktası olarak kullanıldı mı? Ama muhallebici olduğu kesin bir ara.
Çukur muhallebici.
Çukur muhallebisi.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Şimdi kuyumcu galiba o.
Evet, hatta şeyde deniyor ya, Sultan Mahmut orada muhallebi yemiş diye güzel uydurulmuş bir hikaye de var ama şu an bir kuyumcunun dükkanı diyelim orası.
Yani. Aynen. Şimdi kapalı çarşıda biliyorsun genelde bize de sorarlar. Abi bunun bir sürü kapısı var. Kaç kapısı var?
Evet.
Şimdi kapıları değişik kaynaklar değişik vermişler.
Evet.
Ama genellikle 24 kapı kabul ediliyor.
Evet.
İrili ufaklı kapılar. Ana 3 kapıyı sen zaten saydın. Kapılar dışında bir de kapalı çarşıdan şöyle dışarıya doğru sanki nefes almak için yapılmış hanlar var.
Evet. Var.
Bunlar kapalı çarşıya bağlı hanlar. Onlardan da 17 tane varmış galiba.
Evet.
Artık bir artı bir eksik o kadar olacak yani.
Evet.
Ama onlar belki de vakti zamanında sırf hava almak için değil, herhalde orada bir şeyler üretmek içindi.
Tabi hanlar üretim merkezleri. İşte 16. yüzyılda eklenen var, 17. yüzyılda eklenen var, 18. yüzyılın başında eklenen var, 17 han diyoruz. Tabii şunu unutmayalım, kapalı çarşıyı yaşayan bir organizma gibi de düşünebiliriz. Yani zamanında belki daha çok dükkan vardı, daha fazla ya da daha az kapısı vardı. Haliyle zaman içerisinde bu rakamlar değişti. Mesela Evliya Çelebi'ye bakarsan 4400 dükkan,
Odalar var galiba bir de.
2300 hücre ve 497 dolap diyor.
Evet. Dolap nasıl bir şey?
İşte dolap aslında İstanbul'da ve dünyada dolap dükkanlar var. Hatta bugün Fransa'ya gidenler bilir, Sen Nehri kenarında o dolap dükkanlarda hediyelik eşya satılıyor. Bugün tezgah.
Tezgah aslında.
Evet, açılır kapanır tezgah.
Açılıp kapanan.
Haliyle bu dolap dediklerimiz hakikaten bu tür açılır kapanır dolaplar mıydı? Yoksa çok küçük dükkanlar mıydı? Biliyorsunuz Kapalı Çarşı'nın en küçük dükkanı var.
Evet ya.
Bence dünyanın en küçük dükkanı o.
Kesinlikle. Saatçi Zeki abi miydi?
Zeki Usta.
Zeki Usta emekli oldu biliyorsun. Bir ay, iki ay mı ne?
Emekli olalı da birkaç ay oldu.
Çok yakın.
Yerine kuyumcu geldi.
Evet.
Zeki Usta'nın oturduğu yerde bir genç çocuk oturuyor şimdi.
Evet. Onu içeri girmeden önce biliyorsun paltosunu falan çıkarması gerekiyor çünkü içeride hareket edemiyor.
Evet.
Böyle şey gibi, uzay gemisi gibi orada böyle Cüneyt Arkın'ın <laughs> neyse.
Evet. Dolap bu muydu acaba?
Sütun gibi ya, sütun içi gibi.
Evet.
Onu göster.
Zaten zamanında bugün Kapalı Çarşı'da vitrin düzenleri falan var. Dükkanlar bayağı büyük. Hepsi eskiden bu kadar büyük müydü? Vitrin düzeni zaten mümkün değil. Bir sürü dükkan küçüktü ve herhalde anca malzeme konuyordu içeri. Satıcı esnaf dışarıdaydı belki.
Tabii bazı dükkanların da çok yere hani gereksinimi yok. Mesela sarraflar.
Yok.
Sonuçta sarraflar hani büyük şeylerin ticaretini, değiş tokuşunu yapıyor ama Abraham diye bir sarraf var.
Evet. İşte tam.
Bir dükkanın 5'te 2'si kadar bir yerde 1882'den beri, çünkü kapısında yazar yani 5 kuşakçıdır.
Evet, evet.
Kuşakçı dedi ben.
<laughs>
Kuşaktır. Bükücüyan ailesi.
Evet.
Orada böyle oturup ne paraları oradan oraya değerli taşları, değerli madenleri efendim alışverişini yapıyorlar sarraf olarak.
Evet. Evet.
Şimdi bizim demin olduğumuz nokta, yani o Çukur Muhallebici'den biraz daha içlere, Mercan Kapısı'na doğru ilerledik mi orada bizi içinin değişik rengi ve efendim oluklarından böyle eklenmiş bir takım malzemeleriyle bol kuyumcu ve meşhur halıcı Şişko Osman'ın da bulunmasıyla karşılayan bir han var.
Evet, Zincirli Han. Zincirli Han diyoruz çünkü o tepedeki su oluklarından zincirler sarkıyor. Zamanında herhalde su o zincirlere dolanarak iniyordu ama o sistem artık işlemiyor çünkü dükkanlar, alt kattaki kuyumcu dükkanları küçük çatılar, saçak koymuşlar.
Saçak koymuşlar.
Halen artık o sistemin işlemesi mümkün değil ama hakikaten maalesef aslında bu 17 han diyoruz ama bunların hiçbiri iyi korunmuş değil. Çok kötü durumda.
Evet.
O orada hakikaten bir tarihin içinde hissediyorsunuz kendini. Yani bir kapıdan başka bir dünyaya girmiş gibi, zaten orada çekilmemiş film sahnesi, reklam, dizi sahnesi yok.
Tabii. Tabii. Oradan içeri girince beni en etkileyen şeylerden biri de zeminin Arnavut kaldırımı oluşu.
Evet.
Bir tek orada var çünkü. Bir de içinde ağaç var abi.
Evet.
Ağacın arkasında çeşme de var. Bir de bir sürü böyle bahçemsi bir yeri var.
Evet.
Ve Kapalı Çarşı'nın aslında böyle en iyi kuyumcuları demeyeyim ama en iyilerinden bir takımı oradalar.
Evet.
Yani çok tanınmış adamlar. Şişko Osman da dünyaca tanınıyor. Bütün yabancı rehberlerin içerisinde bulunmakta.
Evet, evet. Ha bak onu söyleyelim. Kapalı Çarşı'nın bir takım markaları var. Dünyaca tanınıyorlar ve bunların zaman içinde oluşmuş uluslararası bir portföyü var.
Yani işte ne bileyim Ottomano, Epok Antik, Şişko Osman, hemen şu an aklıma gelmedi ama kuyumculardan
Evet. Evet. Yemenici abimiz vardı bir tane. Dünyaya ihracat yapıyor. Korkunç ihracat yapıyor.
Sivaslı Yazmacı yanı.
Hemen yakınındaydı. Yahudi bir abimizdi. Nesim abi, Nesim abi.
Hı, evet.
Küçücük bir dükkanı var ya. Ya oradan yani neler neler yolluyor.
Evet.
O ipek neydi o ya? Meşhur Bursalı bir ipekçi de vardı. O da çok iyi.
Evet.
Neyse var oğlu var yani de.
Var.
Şimdi aklımıza bunlar geliyor. Şeyden bahsetmemiz lazım. Number one. Süleyman abi keser bizi.
Evet, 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 evet. O da 6. kuşak, oğlu 7. kuşak.
Evet.
1862'den beri oradalar, eğinler hemen yanında ve inanılmaz o küçük dükkanda, aslında diğerlerine göre büyük, alt katı da var.
Örücüler kapısının hemen yanında. Evet, alt katı.
Dünyadaki büyük prodüksiyonlara kumaş ya da kostüm vermişler.
Tabii. Star Wars.
Evet, hatta en sonunda demişler ki biz niye film çekmiyoruz?
Değil mi? Truva. Evet ya. Çektiler.
Çektiler.
<laughs> Şimdi de vizyonda filmleri.
Evet, evet.
Hatta şey diyor, burada diyor arka tarafın duvarları ben pek göstermiyorum ama Kapalı Çarşı'nın Bizans'tan kalan bir kısmı da buradadır diyor.
Hmm. Evet.
Hakikaten baktım tuğlaları falan hani Bizans'tan kalma olasılığı yüksek.
Evet. Evet.
Bu arada kendi de doktor biliyorsun.
Evet, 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 evet.
<laughs> Yani Eğin'de meşhur.
Evet, evet.
Şimdiki Kemaliye, o zamanın Eğin'i tekstille bir şekilde bu işin içine girmişler. Hakikaten çok kaliteli güzel ürünlerle Süleyman Ertaş abimiz.
Ama şey dedi bana, babadan kalmış ve baba da yaşlanmış bu tıp mektebini bitirirken haliyle mecbur aile geleneğini, tekstilciliği sürdürmüş ve çok ilginç.
Heh. Evet.
Tabii insan şöyle düşünebilir, niye dünyaca ünlü prodüksiyon şirketleri oraya geliyorlar? Yani kumaş bulamıyorlar mı başka bir yerde? Çünkü tarihi film çekecekseniz bir tür kumaşlar var ki mesela brokar diyoruz. Eskiden soylular falan kullanılırmış. Kumaşın kalın olanı. Şimdi dünyada onu kim üretiyor? Haliyle bunların atölyeleri var. Denizli, Trakya galiba. Oralarda özel üretiliyor o kumaşlar. Hatta o yüzden bir de modacıların uğrak yeri var. Sivaslı yazmacı Necdet Danış.
Evet. İşte onlar iki kardeş yan yanalar galiba.
Kuzeni Mahmut Danış.
Kuzen mi?
Evet.
Ha kardeş değilmiş pardon.
Evet.
Neyse şimdi Kapalı Çarşı'da tabii hani bunların dışında da çok enteresan sanatçılar da var.
Hı hı.
Mesela Cevahir Bedesteni'nin içerisine girdiğimizde küçücük bir dükkanın içerisinde Nick Merdenyan abiyle.
Ünlü hattat.
Ya ama öyle hattat deyip de geçemiyoruz ki adamın hatları Difenbahya yaprakları vardır ya onu kurutup onun üzerinde ya minyatür de yapıyor.
Evet. Hı. Evet.
Şimdi Arapça yazıyor, İbranice yazıyor, Latince, şunca, bunca ve dünyaca meşhur.
Evet. Üç dinden sevgi sözcükleri.
Ve evet, evet.
Allah'tan sevgi sözcükleri güzel oluyor.
<laughs>
Şey var sonra kaybettiğimiz pandemiden hemen sonra gramofoncu Mehmet Usta.
Aa, evet abi.
Sen hakikaten nasıl becerdin bilmiyorum. Bir turunda onu ikna ettin. Çünkü hiç hoşlanmaz böyle şeylerden.
Evet.
Bir Zeki Müren mi çalmıştı gramofondan?
Ya açıkçası itiraf edeyim, biraz böyle somurtkan dursa da yani insan gibi yaklaşınca o gayet böyle gani bir adamdı.
Evet.
Ben her gittiğimde hemen koyardı Zeki Müren'i taş plağa.
Evet.
Ondan sonra dinlerdik biz de orada. Hatta o çekim galiba bizim meşhur Cem abimiz de vardı galiba.
Öyle mi?
Tabii tabii öyle bir zamandaydı.
Ha.
Neyse sonra sordum ben ona. Abi dedim ya teksin burada. Senden sonra ne olacak? Ya Ahmetciğim dedi. Hani geliyorlar yanıma biraz bakıyorlar sonra sıkılıp gidiyorlar.
Evet.
Ne oldu? Adamcağız vefat etti. Orası kapandı ve bir elmas tıraşlama yeri mi ne oldu? Değil mi? Öyle bir şey oldu.
Big Ben diye bir şey, sarrafımsı bir şey oldu işte. Tam bilemiyorum ne olduğunu da, içinde pek kimse yok.
Ha. Bir tek biz anlatıyoruz işte.
Evet, bir tanesinin de yine ünlü zanaatkarlardan birini de emekli oldu.
<laughs> Hmm.
Onu da öyle kaybettik. Çünkü gramofoncu Mehmet Usta rahmetli oldu.
Evet, evet, evet.
İplikçi Rabbani Usta, Astarcı Han.
Ha. Tabii örücüdür kendisi aynı zamanda.
Evet.
Tabii örücülerin zaten olduğu yani Zeki Usta'nın hemen alt tarafındaydı galiba değil mi?
Evet. Evet. Aslında ilginç bir atölyesi vardı. Fotoğrafçıların da sevdiği bir yerdi ve biraz loş. Bir de kediler. O iplik eğirme makinelerinin farklı yerlerine tünemiş kediler.
Evet, evet, evet.
Bir de kutusu vardı. Kedilere yardım kutusu.
Evet, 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 evet.
O da efsanelerinden biriydi. O hayatta ama emekliye ayrıldı.
Onun tam dükkanının önünde bir tane de kuyu var biliyorsun. Emme basma tulumbası var.
Evet, evet, evet.
Kapalı çarşıda galiba 5 tane mi ne kuyu var yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Ne bileyim ya da 10 kuyu var da 5 tane cami mi ne var. Mescit de denilebilir. Aslında Kapalıçarşı küçük bir dünya. Yani içerisinde her şeyi olan, kendisine yeterli çalışanlar tabii.
Evet. Evet.
Yani 20-30 bine yakın çalışanı olduğunu ben biliyorum.
Hı hı.
Bunlar her sabah geliyorlar. Eskiden biliyorsun güneşin doğuşuyla kapı açılıyor.
Evet.
Güneşin batışıyla da çarşı kapanıyormuş.
Kapanıyor.
Şimdi galiba 8 ile 8 arası mı? Yani o civarda bir şey olsa gerek.
8.30'da açılıyor, 19'da da kapanıyor.
Bir 12 saat kalıyorlar. Pazar günleri kapalı galiba.
Hı, evet.
Kapalı çarşının şeyi de enteresan tabii. Hani diğer binalara göre bir çehresi yok. Yani binaları böyle cepheleriyle anarız.
Evet.
Kapalı çarşının kapıları var.
Kapalı.
Kapılarıyla anıyoruz. En güzel kapı da Nuruosmaniye diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Hakikaten şey ampir tarzda diyebileceğimiz bir kapı. Bilemiyorum daha başka ne söyleyebilirsin?
Tabii yok onu şey ama depremden sonra Abdülhamit yaptırmış. Kendi cebinden verdiği paralarla tıpkı öte taraftaki Beyazıt kapısı gibi.
Evet, evet. Bet kapısı gibi.
Abdülhamit bayağı yani o deprem sonrası oraya para yatırmış etmiş.
Neyse, biz şimdi hani Kapalı Çarşı'nın çehresinden de bahsettik.
Hı hı.
Belli noktalarda da hani dışarıdan binaların tepesine çıkılıp Kapalı Çarşı'ya böyle çatıdan da bakılabiliyor.
Evet.
Bir de derneği var. Derneğe belli bir miktar veriyorsan, ki biraz yüksek bir meblağ, herkes de yani gelmesin çünkü çatıdan düşer düşer başına bir şey de gelir diye onar kişilik gruplar halinde galiba gezdiriyorlar.
Evet.
Çatıya çıkmak mümkün özel izinlerle ve bu meblağı ödediğin zaman. Ama bizim götürdüğümüz o kafelerden bakıldığında da Kapalı Çarşı'nın iki bedesten dışındaki o tonozlu çatı yapısı, fakat o camiler arasında bulunan bölgede de özellikle bedestenlerin kubbeli yapıları karşımıza çıkıyor.
Evet. Evet. Evet.
Değil mi?
Zaten oradan baktığımızda tarihe en geriye bakış Bedestenler.
Evet.
1461. Ondan sonrakilerin hepsi daha yakın dönemler. Çünkü sadece 1894 depremi değil. Bir sürü deprem görüyor Kapalıçarşı ve deprem sonrası yangınlar. Hatta o yüzden deniyor ki bu sahaflar arastasını biz içeride tutmayalım.
Evet.
1894 depreminden sonra Sahaflar Arastası dışarıya çıkıyor. Ve bugünkü Sahaflar Çarşısı'nın dediğimiz yerde bulunan hakkaklar ve fesçiler içeriye giriyor.
İçeri.
Öyle bir yer değiştirme oluyor. Tabii şunu da söyleyelim. Kapalıçarşı bugün artık kaotik bir yapıda. Eskiden şöyle desek çok yanlış olmaz. Arastalar toplamı. Yani her sokakta bir mal satılıyor.
Tabii.
Yorgancılar, yağlıkçılar, iplik velhasıl.
İplikçiler.
Yani gittiğinde hatta ne alacaksan bizzat o kapıdan girip alabiliyorsun. Ama şu da var, 1970'ler 80'lerden beri İstanbul'un artık ihtiyaç için alışverişe geldiği bir yer değil. Bir şey dışında.
Altın.
Altın, düğün dernek, <laughs> sünnet düğünü. Onun dışında turistik çarşı zaten en son turuma Kapalı Çarşı'da babası, dedesi esnaflık yapmış biri gelmişti. Şu an Kapalı Çarşı satışının önemli bir bölümü taklit mallardan oluşuyor.
Oo, tabii tabii.
Ve özellikle çanta.
Tabii bir sürü yerin ismi dediğin gibi yok çadırcılar, yok bilmem neler ama nereye bakarsan bak işte o ayakkabılar, tişörtler, şunlar bunlar. Şimdi Kapalıçarşı ile ilgili tabii yani Osmanlı'nın tarihiyle de paralel giden bir durum bu.
Evet.
Osmanlı'nın en zengin olduğu, o altın çağı yaşadığı dönemde Kapalıçarşı da altın çağını yaşamış ve Topkapı Sarayı eğer siyasi idarenin merkezi ise Kapalıçarşı da ekonominin merkezi olmuş.
Evet. Evet.
Bu 16.
Kesinlikle.
yüzyılda da böyle olmuş, 17. yüzyılda da böyle olmuş. Ama ondan sonra Osmanlı tepetaklak giderken yavaş yavaş Kapalı Çarşı'dan çekilme, çarşıda artık ekonominin merkezi olmaktan yavaş yavaş çıktı.
Hı hı.
İşte aşağılara doğru önce Eminönü tarafına. Oradan sonra da zaten padişah bile öbür tarafa geçti. Topkapı Sarayı terk edildi. Dolmabahçe Sarayı diye bir yer çıkarken Galata'nın yükselişiyle karşı karşıyayız. Zaten köprüler de o dönemde yapılıyor Haliç'teki. Öyle olunca Galata'da özellikle önce sarraflarla sonra bankerlerle başlayan bu ekonominin kalbi oluş şekli bankalarla zirveye ulaştı ve Kapalıçarşı aslında Osmanlı'nın sonuna doğru iyice unutulmuştu. Cumhuriyet'in başlarında da öyleydi. 1930'lara gelindiğinde o köhnemiş halini gören Burhan Felek demiş ki tarihe olan borcumuzu ödemeliyiz. Dolayısıyla oranın restore edilmesi gerektiğini sık sık tekrarlamış ve millet yani el atılmış oraya. Bundan sonra da 1940'larda galiba başlıyor restorasyonu. Fakat hemen yangın. İşte 43'te bir yangın olması lazım. Sonra bitiyor restorasyon, 53'te bir yangın daha. İşte daha açılmadan.
Sahaflar gidiyor.
Tabii. Ondan sonra yalnız çok büyük bir yangın yaşanmamış yani. O 53-54'teki herhalde son bölümdü. Şimdi biz Kapalı Çarşı'dan özellikle gezerek, efendim alışverişler yaparak bayağı bir bahsettik. Ama tabii bu işin bir de acıkma durumu söz konusu.
Evet.
Bu insanlar acıktığında nereye gidecekler?
Esnaf lokantaları ünlü Kapalı Çarşı'nın. Tabii bunlardan biri dünyaca ünlendi. Bütün yabancı rehber kitaplara girdi. Havuzlu Restoran var. Onun dışında Rejon Kebap, Durmuş ve Mahmut Usta. Yakın zamanda ayrıldılar. Her biri kendi yerini açtı. Onun dışında biraz Kapalı Çarşı'nın dışına çıkarsak Şeyhmus Kebap, Mardin.
Ha, kebapçı deyince.
Evet. Ha bir de orada Şeyhmus Kebap diyoruz. Kebap çeşitleri var. Lahmacunu iyi fakat güveci var.
Oh, nefistir.
Bir de Güneydoğu usulü. Bütün sebzelerin eridiği güveçte.
Evet. Ve fıstıklı kebap.
Evet, fıstıklı kebabı çok güzel. Onun dışında Karadeniz pide. Hemen Gazi Atik Ali Paşa Camii'nin çıkışında ya da girişinde diyelim.
Evet. Bafra tipi yapıyor böyle.
Evet, kesinlikle.
Güzel yapıyor.
Bahar Restoran var Nuruosmaniye kapısına yakın. Aslan Restoran, aynı zamanda Nuruosmaniye esnafının gözdesi Aslan Restoran. Dürümcüler var. Raif Usta.
Araya gir. <laughs>
Evet, araya girdik. Dönerci Şahin, Kokoreççi Erdinç.
Evet. Evet. Ama döner deyince senin başka bir yerin var.
Evet, benim gönlümün dönercisi Kapalı Çarşı'nın içinde bizzat Zincirli Han'ın karşısında Gülebru.
Evet. Etten.
Bak, evet, etten odun ateşinde muhteşem döneri var.
Bir de eskinin aksi ustası. <laughs>
Aa, Fahri Usta.
Evet.
Fahri Usta.
Köftesi ünlü, zaten en ucuz esnaf lokantası şu an itibariyle. Fahri Usta hayatta değil, oğulları işletmeye devam ediyor. Yalnız Fahri Usta öyle pek eleştiriye gelemiyormuş hani.
Anında.
Evet, hani ustacığım bu köftenin tuzu biraz fazla mı oldu dersen sen git bir daha gelme diyebilir.
<laughs>
Ondan sonra gönlünü alman lazım gitmek için. Şeyden de bahsedelim. En sonunda ağzımız tatlı bitsin. Dayday Pastanesi.
Pastanesi. Evet.
Elmalı çöreği mi ne diyoruz ona?
Elmalı kurabiyesi, acı bademlisi.
Elmalı kurabiyesi, acı bademlisi.
Var oğlu var orada yani.
Ve bir de ilginçtir. Daha böyle 100 metre kala koku gelir önceden.
Evet, evet. İskender Boğazı sokakta nefis bir yer.
Evet, evet. O da herhalde şeyden düzenli taze şey geldiği için, pasta geldiği için.
Tabii tabii hemen çıkıyor. Ve onu sıcak sıcak yemek gerekiyor. Elmalı kurabiye abi harika bir şey.
Evet, evet.
Tereyağı da var onun zaten. Bir de son olarak hani paran çok yok ama bir muhallebi yemek istiyorsun.
Bena. Dediğim gibi kalite fiyat ilişkisi içerisinde bir zirve bence. Baklavası var, sütlü tatlıları var. Özellikle esnafın da çok tercih ettiği tam porsiyon, yarım porsiyon da olabiliyor. Tel kadayıf üstü bir top dondurma.
Ya, orayı kaçırmamak lazım. Atik Ali Camii'nin hemen kapısının yanındaydı galiba.
Evet.
Şimdi gezdik, tozduk, yemeden içmeden bahsettik ama bitirirken şöyle daha duygulara doğru gidelim.
Evet.
Çünkü edebiyatta, efendim şiirde falan Kapalı Çarşı'dan çok bahsedilmiş. Bunların arasında Edip Cansever tabii. Yani Kapalı Çarşı'da hayatı geçmiş adamın, İstanbul erkek mezunu.
Evet.
Orada halıcılık, şuculuk, buculuk, önce Cevahir'de çalışmış. Fakat Kapalı Çarşı yanınca oradan galiba şeye geçmişler, sandala geçmişler. O küçücük dükkanın küçücük üst katından insanlara baka baka 9 tane şiir kitabı yazmış adam.
Of.
En sonunda genç yaşında da ölüyor. Cemal Süreya da çok şiirden öldü diyor.
Evet.
Ondan sonra ama tabii ki Edip Cansever'in dışında yani bizim şiir tarihimizin en önemli şairlerinden Orhan Veli. O bir şey yazmasaydı olmazdı.
Evet.
Küçük bir kuple ben okuyayım, öbürünü de sana bırakayım.
Evet.
Çok küçük bir özetini yapmış Kapalı Çarşı'nın. Ne demiş? Kapalı Çarşı deyip de geçme. Kapalı Çarşı, kapalı kutu.
Evet.
Al bak arkada da.
Geri kalanını ben mi okuyacağım? Aranızda en yaşlı olarak gözlüğümü takıyorum.
Yani. <laughs>
İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Serin serin Kapalıçarşı, cıvıl cıvıl Mahmut Paşa. Güvercin dolu avlular, çekiç sesleri geliyor doklardan. Güzelim bahar rüzgarında ter kokuları.
Çok teşekkür ederiz. Hüseyin Bey ve Ahmet Bey'e çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Takipte kalın.